Dünyanın en yaşlı insanlarını hiç merak ettin mi? Eğer ettiysen izlemede kal. Kane teyzem gerçekten 119 yaşındaymış ve Guinness Dünya Rekoruna girmiş. Jen teyzem, Jen mi? Jen 122 yaşında. İnanamıyorum. Lu amcam, bir şey diyeceğim. Lua teyzem amcam onu pek algılayamadım ama 127 yaşında mı? İnanamıyorum. Saparman abim. Amcam 146 mı? Bilmiyorum, ben bu kadar yaşamak istemezdim ya. Li Chin Yuen abim 256 yaşında mı? Kolestein 615 mi? O nasıl oluyor be? Olmaz o kadar. Abdülaziz bin Mutalip 673 yaşında mı? Ignasi teyzem 600. Ya imkansız ya. Siz vampir misiniz acaba? Bir lafında. Yok artık. Yok artık ya. 1113 yaşına kadar yaşayamazsın. Nasıl ya? Tibet'te falan mı yaşıyorsun abi? Bu videolar seni de şok etti mi? Şok ettiyse yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Daha fazlası için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol.